Şimdi bizim yaptığımız araştırmalarda genel anlamda C H P'nin bölge nezdinde oylarını en çok artıran parti olduğunu gösteriyor oransal olarak. Ee, bu da C H P'nin son dönemde bölgede bir yükseliş trendinde olduğuna dair e, ciddi emareler veriyor bize. E, bu e, son dönemde katılımların olması e, vesaire gibi durumlar da C H P'nin bu yükselişiyle alakalı. E, çünkü C H P iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Türkiye genelinde büyük şehirleri kazanarak e, büyük manada AK Parti'nin yenilmezlik hissiyatını kırdı. Bu bölge seçmeninde de etkili oldu. Özellikle İstanbul seçimlerinde Kürt seçmenle, H D P ile kurduğu ilişki bölgede olumlu bir sinerji yarattı C H P. E, son dönemde de Doğu Masası kurdu C H P, bir e, parti genel başkan yardımcılarının olduğu, M Y K üyelerinin olduğu, milletvekillerinin olduğu bir Doğu Masası'nda Kürt meselesi özelinde e, yine bölgedeki diğer e, problemlerle alakalı e, çözüm önerileri getiriyor, daha görünür oluyor ve daha büyük karşılık buluyor haliyle. E, aynı zamanda C H P artık bölgede bir e, iktidar alternatifi, Türkiye'de bir iktidar alternatifi. Bu iktidar alternatifi olmasının e, getirdiği e, avantaj seçmenin kendisini daha çok dinlemesine e, sebebiyet veriyor. E, bu sebeple C H P'nin e, önümüzdeki günlerde de ne söyleyeceği, e, nasıl bir politika belirleyeceğine e, bölge e, daha çok e, kulak kesilecektir. Şöyle, bu algı kırıldı demek çok doğru değil. Bazen oy desteği olur ama algınız devam eder. Yani kerhen destek vermiş olursunuz. E, ama tabii bu algı meselesi de, yani C H P'ye dönük geçmişten bu yana olumsuz bir algı olduğu iddiası da bence bir algı. Yani çünkü yetmiş dört seçimlerinde Ecevit aslında ortanın solu söylemiyle Türkiye'de en yüksek oy aldığı iller e, yine Kürt illeri de var bu iller arasında. Diyarbakır'da birinci parti. Şimdi e, bu, bu tür e, C H P'nin dönem dönem Kürt illerinde Kürt seçmenden e, karşılık aldığı dönemler var. Eğer burada C H P'nin e, geleneğinin temsil ettiği ideolojiyle e, Kürtler arasındaki mesafeye dair algıyı soracak olursanız bu zor. Ama C H P'nin kendisinin, yani C H P'nin e, geçmişteki oy potansiyeli, e, sınırlarının işte e, Kürtlerle buluşmasını engellemesi açısından e, bugünkü halini soruyorsanız, bu bugün daha kolay, daha kırılması e, rahat bir mesele gibi görünüyor.
Bu şeyden mi kaynaklanıyor? C H P'nin mevcut yönetiminin verdiği demeçlerden mi kaynaklanıyor yoksa farklı bir konu
Şöyle C H P'de, C H P'de bir dönüşüm var. iki bin on yılından bu yana bir dönüşüm var. C H P'nin e, parti politikaları değişiyor, C H P'nin parti yönetimi değişiyor. Ulusalcılar diye tabir edilen işte ya da kitle ile ilişkileri daha Jacoben e, olarak nitelendirilen, eleştirilen bir kesim parti yönetiminden daha uzak. Kılıçdaroğlu'nun e, burada dönüştürücü bir gücü var parti taban, e, parti yönetiminde. E, diğer taraftan da son dönemde helalleşme çağrıları vesaire de var. Yani bunlar da önemli. Bunların hepsi Kürt seçmenle güven ilişkisini tesis etmesi açısından C H P, e, C H P'nin elini güçlendiriyor. Yani C H P'ye daha çok ilk defa oy kullanacak seçmenler, daha önce sandığa gitmemiş kararsız seçmenler gidiyor. Yine AK Partili bir kısım Kürt seçmen gidiyor.
AK Parti'de?
Evet, AK Parti'den de bir kısım Kürt seçmen gidiyor. Aslında C H P şu an e, yani çok böyle büyük bir oy ya tekabül etmiyor oy oranı, aldığı oy oranı. Ama her yerden alıyor. Bu e, ilk defa oy kullanan Kürt seçmenlerde ciddi bir C H P ilgisi var yani diğer yaş gruplarıyla karşılaştırdığımız zaman böyle bir ilgi var.
Peki ekonomik krizin bunda etkisi var mı?
Ya bunda ekonomik krizin etkisi muhakkak var. Yani ekonomik krizin iktidarın yıpranmasında bir etkisi var. İktidarın yıpranmasının C H P'ye ya da genel anlamda iktidarın kaybetmesine etkisi var. Yani dolaylı bir etkisi var yani.
Evet.
İlk defa oy kullanacak seçmen ekonomiden en son etkilenecek seçmen oluyor aslında. Şimdi öncelikle evin erkeği etkileniyor, sonra ev hanımı etkileniyor, en son genç ev erkeği etkileniyor. Yani bu şey böyle, seçmen davranışına yansıması böyle en azından ekonomi. Daha kimliksel ve daha politik bir etki var orada. Yani ekonomiden ziyade daha ideolojik bir karşı karşıya gelme hali var. İlk defa oy kullanacak seçmenle iktidar açısından. O yüzden C H P'ye yöneliyor. Bölgede her zaman ya da Türkiye geneli bütün araştırmalarda da bölgede de geçmişten bugüne her zaman ekonomi gösterilir. Yani problem o. Ama ekonomik krizin daha derin şekilde talep, daha derin şekilde yansıtıldığı bir dönemdeyiz. Yani haliyle ekonomik kriz yine biraz daha çok öne çıkıyor. Tabii şimdi Kürt sorununu ekonomi, ekonomiden, işsizlikten falan çok ayırt edip konuşmamız da mümkün değil. Öte taraftan bu toplumun bir kimlik talebi var, bir kimlik sorunu var. Kimlik sorunu da dile getiriliyor her zaman olduğu gibi. Ana dil talebi, e, vatandaşlık meselesi e, gibi meseleler, ayrımcılığa dair e, talepleri var bu e, Kürt seçmen.
Peki bu saydığınız son şeylerde mesela Kürt seçmen C H P'nin Kürt sorununu çözeceğine burada inancı var mı? Yani bir güven endeksi.
Yani bu zor bir şey yani buna cevap vermek zor. Yani Kürt seçmenin C H P'nin Kürt sorunu çözeceğine dair İnancı var mı yok mu? Şimdi bu, bu, bu soru tek başına evet veya hayırla e, anlatılacak bir şey değil. C H P Kürt meselesine dair yaklaşımını güçlendiriyor. Yani umut veren bir yaklaşım içerisine giriyor. Seçmen de bir kredi açıyor. Şimdi bu kredi Kürt meselesini çözebilecek kadar açılan, yani Kürt meselesini çözülebileceğine dair bir iyimserliğe kadar gidiyor. Ama Kürt sorunun çözüm beklentisini içeriyor mu bu? E, o, o başka bir mesele.